Ee, bu sefer de ben sizin sorularınızı yanıtlayacağım. C V'de birikim yapmak e, konu başlığımız ama tabii farklı sorularınız olursa da elimden geldiğince, e, vaktimizin de el verdiğince yanıtlamaya çalışırım sizlere. Şöyle bir dakikaya yakın bir bekleyelim, katılımcılar gelsin, ondan sonra başlayalım isterseniz. Ee, evet, şu anda e, herhalde gündemimizin, e, bizim de şu anda ana konumuz zaten tercihler, kariyer tasarımı. E, ben biraz hani tercihlerden ziyade tercih yaptıktan sonrasından bahsedeceğim sizlere. Çünkü e, tercihler bir ölüm kalım meselesi olarak görülüyor ama tercih yaptıktan sonra da kariyerinizi bir şekilde tasarlayabiliyorsunuz. E, değişiklikler yapabiliyorsunuz, hayalleriniz değişebiliyor, amaçlarınız değişebiliyor, kendinizi e, eğitim aldığınız süre içerisinde tanıyorsunuz, farklı yerlere e, gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben de sizlere bundan bahsedeceğim. Neler yapabiliriz? E, iş arama sürecine hazır olmak için eğitim süresi boyunca iki senede e, ön lisans okuyorsanız ya da lisans okuyorsanız dört sene boyunca e, sonrasında iş bulmak için e, kariyerinizi tasarlamak için neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. E, öncelikle hani ben kendimden bahsedeyim isterseniz size. E, ben daha ilkokula giderken e, defter ortasından bir dergi tasarlamıştım. E, bütün karikatür sayfasından, bulmaca sayfasına, hikayelerden her türlü e, bir çocuk dergisinde bulabileceğiniz her şeyi yapmıştım ve bütün hayalim çocukluktan itibaren e, gazeteci olmaktı. E, bir dergide çalışmaktı. E, bununla yola çıktım. E, gerçekten de hani istediğim gibi bir puan aldım. E, üniversitede gazetecilik okudum. Zaten hani en büyük hayalim buydu. Ama e, üniversiteye girdikten sonra ki hani gerçekten bütün e, gazetecilik bölümünü seçerken de hangi derslerin okutulduğuna kadar araştırmıştım. E, sonrasında başladıktan sonra da yavaş yavaş işte farklı bölümdeki arkadaşlarımı, biz çünkü özellikle ilk iki sene hem radyo, televizyon hem de e, halkla ilişkilerle beraber e, derslere giriyorduk. E, onların da neler yaptığını gördükten sonra dedim ki ya acaba ben gazeteci olmamalı mıyım? E, işte televizyonda mı çalışmalıyım ya da televizyonda mı gazetecilik yapmalıyım? E, işte halkla ilişkiler mi yapmalıyım? Belki hani gazeteci olmam ama basın bülteni yazabilirim örneğin. Gibi gibi bir kafa karışıklığı yaşamaya başladım. Derken e, zaten hani bunu anlamak için de stajlar yaptım. Bu stajları inanın hani e, torpille ya da tanıdık aracılığıyla, tabii hani o şekilde bulduğum stajlar da oldu ama e, örneğin bir tanesini e, Facebook üzeri, Facebook'ta değil de eskiden Yonja diye bir site vardı. İnanın Yonca'dan e, ben iş buldum. E, televizyonda dört beş ay boyunca çok e, bilindik bir programda çalıştım. Ve hani onlar da öylesine e, iş ilanını Yonca'da yayınlamışlardı. Ve ben bana da bu şekilde vesile olmuştu. E, bu şekilde çalıştım ve kendimi tanıdım orada. E, hani televizyona uygun muyum? Evet, hani yaptım, elimden geleni yaptım ama gecesi gündüzü yok. E, belki gençlikte çok e, eğlenceli olabilir ama bir kırk yaşına, elli yaşına geldiğim zaman aynı hızla devam edebilir miyim? Şüpheler duydum ve sonra farklı alanlarda da e, çalışmalar yaptım. E, şu anda e, insan kaynakları danışmanı olarak görev alıyorum, eğitim uzmanıyım. E, tamamen başka bir e, alanda çalışıyorum. Çünkü e, hayat beni e, öyle yollar çizdi ve kendi tanımı, kendimi tanırken öyle şeyler yaşadım ki e, şu anda en mutlu olduğum işi yapıyorum diyebilirim. E, tabii hani uzun uzun bu programı da hani sadece kendimi anlatarak yapmayacağım ama C V'nizi e, doldurmak için, e, mezun olurken e, daha rahat iş bulabilmeniz için yapabileceğiniz, e, kendiniz için çok faydalı olan şeyler var aslında. E, bunu hani şey gibi düşünmeyin. Tamam, ben örneğin işte işletme okumak istiyordum zaten, attım oraya adımımı, e, işletme de kazandım. İşte bundan sonrası kolay gibi düşünmeyin. Çünkü e, genç nüfusumuz oldukça fazla. E, genç nüfusumuz fazla olduğu için de e, pek çok rakibiniz olacak iş ararken. Sizin burada fark yaratmanız gerekecek. E, peki nasıl fark yaratabilirsiniz? E, başladığınız andan itibaren bölümünüzle alakalı ya da bölümünüzün e, yan dallarıyla da alakalı olabilir. E, neler yapabileceğinizi düşünün. Yani örneğin işletme okudunuz, işte finans alanında mı çalışacaksınız, e, bankacı mı olacaksınız, e, farklı alanlarda mı çalışacaksınız, alternatifleriniz neler? Hep e, bu aklınızın bir köşesinde olsun. Ve e, bu alanda tecrübeli kişilerle görüşün. E, fikir alın, fikir alışverişinde bulunun mutlaka. E, sonrasında e, bol bol staj yapmaya çalışın. E, staj için e, yani onu da şöyle bir örnek verebilirim size. E, daha önce çalıştığım bir danışmanlık firmasında çok e, büyük uluslararası bir firma için e, stajyer alımı gerçekleştirecektik. E, inanın orada tek baktığımız şey hep e, çok büyük, e, iyi, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden adaylar geliyor. E, bir şekilde elemeniz lazım. Yüzlerce aday var. E, elemek için tek yaptığımız şey farklı ne yapmış? C V'sinde sadece üniversite ve bölüm mü yazıyor? Yoksa başka çalışmalar yapmış mı? Örneğin üniversitede kulüplere katılmış mı? Ee, burada çalışmalar yapmış mı? Her üniversitenin e, kulübü olmayabiliyor. E, aktif bir şekilde çalışılamayabiliyor. E, böyle durumlarda da sosyal sorumluluk projelerinde yer alabilirsiniz. Pek çok kulüp var, dernek var. E, gençleri yetiştiren, e, gençlerin kendisini tanımasına olanak sağlayan. Bugün yine bir e, oturumda bahsetmiştik bundan zaten. E, oraya gittiğiniz zaman gerçekten e, hangi alanda, yani o aslında bir nevi sosyal sorumluluk e, projelerinde çalışmak ya da e, böyle derneklerde, kulüplerde çalışmak e, sizi iş hayatına çok net bir şekilde hazırlıyor. Çünkü orada ne kadar sosyal sorumluluk da olsa e, işte öne çıkmak isteyen liderler oluyor, ekipler oluyor. E, örneğin ben de e, üniversitedeyken bir kulüpteydim. E, bizim kulüp sadece e, pek çok bir federasyona bağlı bir kulüptü. E, pek çok ona bağlı küçük kulüpler vardı. Örneğin orada yirmi kişilik bir kulübün başkanlığını yaptım. Yani aslında ben e, daha yirmi yaşında, yirmi bir yaşında e, ekibi, tabii ki hani arkadaşlarım da hepsi ama hani üç aşağı beş yukarı bir ekip yönetirken e, neler olması gerektiğini öğrenmiş oldum, deneyimlemiş oldum. E, bunu yapabilirsiniz, yapamazsınız ama orada en azından gözlemleyebilirsiniz. E, bunun dışında sosyal aktivitelere katılabilirsiniz. Hobileriniz e, burada önem kazanabilir. İşte tiyatro gibi. Aslında tiyatro oynarken e, sahnede e, sizin ifade gücünüz güçlenebilir. E, topluluk önünde rahatlıkla konuşabilirsiniz. E, bunlar ilerler. Bu, bu tarz özellikleriniz ilerleyebilir. E, bunun dışında dediğim gibi hani bol bol e, ücretine bakmadan, ne yazık ki e, bunu da söyleyeceğim ama e, sadece deneyim kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Yani iş küçümsemeyin, hiçbir işten kaçmayın. Elinizden ne geliyorsa e, onu yapın. Kendinizi ne kadar çok tanırsanız e, artılarınızı, eksilerinizi, neye yatkınsınız, sizi ne mutlu ediyor, ne mutsuz ediyor. Bunları tanıdıkça zaten e, kariyeriniz bir şekilde şekilleniyor. E, ilk adım birazcık zor gelir ama sonrasında bir bakarsınız e, hayat sizi yönlendirir. E, bir yerden bir şekilde başlamış olursunuz. E, ben hani çok özet bir şekilde bunları söyleyebilirim size. E, dediğim gibi biz yeni mezunlarda e, işe alımcılar olarak en çok baktığımız şey e, derneklerde, kulüplerde çalışmış mı, staj yapmış mı, e, işte üniversite eğitimi dışında kendini geliştirmek için ne yapmış? Çünkü e, çok fazla aday var.
Çok fazla talep var. Dolayısıyla fark yaratmak için bir şeyler yapmak gerekiyor. Bir de hani atladım sanırım ama üniversitelerin Erasmus gibi programları var. Mutlaka hani bunları da yapabiliyorsanız eğer değerlendirin. E, yabancı dil öğrenin, e, yabancı bir ülkeyi deneyimleyin. E, bu da hani genelde ortalamayla olabiliyor ama hani çok e, ücret olarak da e, sizi zorlamayacak programlar da var. Gittiğiniz ülkelerde part-time işlerde de çalışabiliyorsunuz. Bu şekilde oradaki konaklamanızı, e, yemenizi, içmenizi karşılayabilirsiniz. Bir yandan da e, üniversitede eğitiminizi almaya devam edersiniz. E, bunun dışında online eğitimlere katılabilirsiniz. E, ya da canlı eğitimlere katılabilirsiniz. Şu an en çok online eğitimler düzenlendiği için e, aklıma ilk bu geldi ama e, bu eğitimlerde de sizin dikkat etmeniz gereken şey, e, çok fazla eğitim var. E, yani tabii kendinizi geliştirmek için de e, pek çok eğitime katılabilirsiniz ama e, genelde e, insan kaynakları uzmanı e, belli bir uzmanlık alanında biriyle mülakat yapıyorsa e, orada hangi kurumlardan e, eğitim alınabilir, hangi kural, kurumların e, eğitimi daha geçerlidir vesaire gibi bilgilere sahiplerdir. E, Dolayısıyla mümkün olduğu kadar e, eğitim aldığınız kurumu da araştırın ve gerçekten faydası olan eğitimleri alın. Onun dışında ücretsiz eğitimlerden de tabii ki faydalanabilirsiniz. Ben şimdi bana daha öncesinde gelen soruları da yanıtlayayım. Buradan da sorular yazabilirsiniz. Onları da yanıtlamaya çalışacağım. Ee, üniversitede katılacağım kulüpler, alacağım sertifikalar C V'de çok önemli mi? Siz C V'lere bakarken bunları dikkate alıyor musunuz? Evet, bakıyoruz, e, alıyoruz. Ama dediğim gibi yani yeni mezunlarda bu kulüpler daha önemliyken e, bir on yıllık iş deneyimi olan bir adayla görüştüğümüz zaman üniversitede hangi kulüpte görev aldığını e, çok incelemiyoruz açıkçası. Orada iş deneyimi daha çok ön plana çıkıyor. E, Sertifikalar tabii ki önemli ama e, bu sertifikaların e, geçerli olması da önemli. Yani nereden alındı? Ee, Hiç bilinmedik bir yerin mesela e, ben de çok eğitime, e, zaten eğitim uzmanıyım. Çok da eğitime meraklı olduğum için e, çeşitli kurumlardan aldım. Mesela bir tane eğitimi sadece mouse'la ileriye tıklayarak sertifika aldım ve hiçbir şey öğrenmeden de alınabildiğini gördüm. Dolayısıyla böyle yerlerden değil, gerçekten size bir şey öğreten yerlerden sertifika alın ve gerçekten böyle kurumların sertifikalarını özgeçmişinizde gösterin. Çok fazla seminere, eğitime, sertifika programına katılıyorsanız da hani kişisel gelişim sertifikaları da olabilir. Mesleğinizle ilgili olanları, daha geçerli kurumlar varsa onları daha önceliklendirerek yazın. Sayfalarca özgeçmişinizde sertifikalardan bahsetmeyeyim. Yani daha geçerli olanları yazabilirsiniz. Bunun dışında üniversiteye gitmek istemiyorum. Deneyim açısından oldukça donanımlıyım. Üniversite mezunu olmak C V'de ne kadar önemli diye bir soru gelmişti. Burada da şunu söyleyebilirim. Bu bölümden bölüme değişen bir şey. Bunu daha önceki oturumda da e, bahsetmiştik zaten. E, üretimde öyle ustalar var ki e, hiç eğitimini almamış ama alaylı, yani neredeyse işte e, okuma yazmayı sökeceğiz ya kendini bildiği işte yedi yaşından sekiz yaşından beri belki atölyelerde e, çıraklık yapmış ve bu çıraklıktan yükselmiş ustalar. E, bakıyorsunuz hiçbir eğitim yok ama aslında var, uygulamalı bir eğitim alarak yıllarca o işte ustalaşmış. E, dolayısıyla bu e, pozisyona göre, işe göre değişecek bir kavramdır. E, teknik bilgiler, yani bir mühendisin yapacağı e, bir iş için örneğin e, o alanda eğitim almamış birini tercih etmezler. Çünkü zaten bilgisi yoktur. E, dolayısıyla hani bu kavram birazcık değişiyor. Çok fazla üniversite var, çok fazla mezun var. E, ama e, burada önemli olan e, deneyimi, donanımı da olabilir. E, dünyada örneklerini de görüyoruz bunun. Pek çok çok büyük firma, hani herkesin hayalini kurduğu firmalar. E, bakıyorsunuz mesela bir yazılımcı alacak, işe yerleştirecek ama onun yazılım bilgisini ön plana alıyor. Yazılım mühendisliği mezunu mu değil mi diye bakmıyor. Ama o kişi de e, o alanda kendini zaten yeterince kanıtlamış, ispatlamış, geliştirmiş bir aday oluyor. Dolayısıyla e, burada üniversite mezuniyeti ön plana çıkmıyor. E, C V'de eğitim bölümü ne kadar önemli diye bir soru gelmiş. E, C V'de eğitim bölümü ne kadar önemli? E, yani başvurduğunuz bir bölüme göre az önceki e, yanıtımla aslında aynı bunu vereceğim yanıtta. E, başvuracağınız bölüme göre değişiyor. Tabii ki hani üniversite eğitim çok önemli. E, ama e, yani bunları e, başvurduğunuz bölüm, deneyim süreniz, e, eğitiminizle benzerliği, örtüşmesi buna göre, duruma göre değişebilecek bir yanıtı var. E, C V doldurmayı bilmiyorum. İnternette yazılanlara ne kadar güvenebilirim? E, bize gerçekten öğretilmesi daha iyi olmaz mı? E, bununla ilgili üniversiteler, kariyer merkezleri ve bizler çalışmalar yapıyoruz. E, yeni bir işte de e, pek çok blog yazısı var C V doldurmayla alakalı. Ee, önümüzdeki dönemde de C V e, hazırlamayla ilgili eğitimler vermeye devam edeceğiz zaten. E, üniversiteleri de ziyaret ediyoruz. Ama internette de genellikle doğru şeyler yazıyor. E, İnternette araştırdığınız bilgilerin e, geçerli yerlerin yazdığından emin olun. Yani sırf e, dijital pazarlama yapmak için bir blogda bu yazı varsa belki çok doğru olmayabilir. Ama bizim gibi yeni bir iş konuda e, zaten adaylara yardımcı olmak e, üzere çalışıyoruz. Dolayısıyla biz de zaten e, özgeçmiş doldurma ile ilgili yazılar, e, güncel yazıları takip edebilirsiniz. E, bunun dışında yeni sorular geldiğini görüyorum. Ben buradan teker teker yanıtlamaya çalışacağım. E, bu arada e, şunu da söyleyeyim, şimdi aklıma geldi. E, üniversitede okurken ve üniversite sonrasında da e, deneyim kazanmak için işleri küçümsemeyin ve e, mesela bir mülakata davet edildiniz. Mutlaka o mülakata gidin. Yani çok istemiyor olabilirsiniz. O firmada çalışmak istemiyor olabilirsiniz. Pozisyon ilginizi çekmemiş olabilir. E, ama gidip deneyin. E, hem mülakat yapma becerisi kazanırsınız. E, belki hani aynı soru başka bir yerde de karşınıza çıkar ve bir e, ilk görüşmede çıktıktan sonra ya bu soruya keşke şöyle deseydim dediğinizi ikinci görüşmede söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu bir deneyimdir. E, aynı zamanda e, işe alım görüşmelerinde e, hani tek taraflı da düşünmeyin. Siz de aynı zamanda firmayı değerlendiriyorsunuz çünkü. E, belki hani e, sizin olumsuz olarak gördüğünüz bir yer e, gidip gördüğünüzde e, oradaki insan kaynakları uzmanı anlattığında aslında tam sizin istediğiniz gibi bir iş olabilir. Dolayısıyla e, iş görüşmelerine de e, mutlaka katılın. Katılamıyorsanız davet edildiğiniz bir görüşmeye de e, bilgi verin. E, bugün gelemeyeceğinizi e, iletin. E, çünkü aksi durumda kara listeye de alınabilirsiniz. Evet, şimdi soruları okuyorum ama online eğitimde görüp sertifikanın, bir saniye yazı kaydı. Online eğitimde görüp sertifikanın önemi var mıdır? Bundan bahsetmiştim sanırım. Ee, online eğitimler, ben mesela en son e, e, eğitmenin eğitimi diye bir eğitim aldım. E, İnanç Ayar'ın online'dı. E, ama birebir interaktif bir eğitimdi. Ve şu ana kadar gerçekten kaç tane eğitim aldım bilmiyorum. Katıldığım en e, faydalı eğitimlerden bir tanesi oldu. E, yani online eğitimden eğitime değişir. Ee, biz de hani bir program üzerinden yaptık, işte odalara dağılıyoruz, beraber projeler yapıyoruz, beraber online eğitimler düzenledik. O kadar keyifli ve o kadar öğretici bir eğitimdi ki Daha önce de ben bu eğitimi almıştım bu arada. E, inanın o yüz yüze aldığım eğitim e, çok vasatmış, e, bunun yanında vasat kaldı. Dolayısıyla online eğitimde e, ki sertifikalarınızda, yani o eğitimin içeriğine göre değişir. E, faydasını görebilirsiniz. E, Uludağ Üniversitesi Fransızca öğretmenliği okutu-, okuyorum. Sektörde ne kadar şansım var acaba? E, yani Fransızca öğretmeni ilanları var, bizde de vardır. E, Fransızca öğretmenliği e, okullarda herhalde ikinci dil olarak okutuluyor ya da Fransız okullarında e, okutulabilir. Onun dışında öğretmenlik, özel ders verebilirsiniz. E, kurslarda e, görev alabilirsiniz ya da yabancı diliniz olduğu için aslında dış ticaret gibi ya da yabancı dilinizin e, kullanabileceğiniz yerlerde çalışabilirsiniz. Ana dil olarak bildiğiniz için aslında daha avantaj. E, yani özellikle öğretmenlik mi yapmak istiyorsunuz? Onu sorabilirim size, yanıtlayabilirseniz. Ee, yani öğretmenlik yapmakta ısrarcı değilseniz, yani gerçekten hani bu e, Fransızca dilinin önü çok açık. E, pek çok e, hem ticaret yapılabilir hem e, farklı alanlarda çalışılabilir. E, önü açık bir iş tabii ki. E, ev yardımcısı olarak e, on iki yıldır çalışan bir kişi yazmış. Bizde pek çok ilan var aslında. E, ev hizmet elemanı olarak ararsanız e, ilanlardan ulaşabilirsiniz. Çok fazla ilan var çünkü. E, hani sizin aradığınız kriterlere göre e, orada da yatılı ya da günlük ya da part-time çalışabileceğiniz pozisyonlar var. Evet, ısrarcı dilinde bir yanıt gelmiş. Tabii ki hani e, yabancı dil eğitimi aldığınız için ve e, native olduğunuz için e, her alanda iş bulabilirsiniz. E, sitelerden de e, yeni bir iş nokta com'dan mesela Fransızca yazın anahtar kelimeye, o şekilde e, iş aratın. E, Fransızca e, isteyen pozisyonları bulabilirsiniz ya da Fransız şirketlerinde çalışabilirsiniz. Fransa ile iş yapan şirketlerde çalışabilirsiniz. Aslında yurt dışı satışta çalışabilirsiniz örneğin. Çok e, yabancı dil bilince zaten e, özellikle iyi derecede bilince e, ihtiyaç duyulan eleman haline geliyorsunuz. E, işletme bölümünden insan kaynakları bölümünde kariyer planlaması için ne gibi artılar katmalıyız? Yani işletme bölümünde okuyorsunuz, yanlış mı anladım emin değilim ama işletme bölümünde okuyorsunuz, insan kaynakları bölümünde kariyer yapmak istiyorsunuz sanırım.
E, neler yapabilirsiniz? E, şöyle, insan kaynakları departmanında mutlaka e, insan kaynakları şirketlerin departmanlarında şirketlerin staj yapın. Çünkü insan kaynakları deyince e, aslında bunun içinde pek çok e, bölüm var. E, yani genel olarak tüm e, fonksiyonlarıyla e, ilgilenen insan kaynakçılar da var ama işe alım var örneğin, işte bordro özlük tarafı var, yan haklar var, ücretlendirme, eğitim, performans yönetimi, kariyer gelişimi vesaire, organizasyonel gelişim gibi pek çok bölüm var insan kaynaklarının içerisinde. Burada da hangi alanda çalışabileceğiniz, mesela iç iletişim de e, olabilir. Kurumsal iletişimle ortak çalıştığı noktalar var. İnsan kaynakları da gelişiyor. O departman da e, değişiyor e, gelişmelere göre. E, burada stajlar yaparak e, hangi fonksiyonunda uzmanlaşmak istediğinizi belirleyebilirsiniz. E, pek çok insan kaynakları e, kaynağı kitaplar var. E, bunun dışında e, online eğitimler var. Bunlar zaten e, bu bölümlerden bahsediyor. E, sizin kişilik yapınıza hangisi uyarsa e, orada ilerleyebilirsiniz. İnsan kaynakları da böyle hep e, aman ne yapıyorlar ki insan kaynakları derler. Ama gerçekten hani çok kolay bir iş değildir. Çünkü e, genelde personeller insan kaynaklarını sevmez. E, yönetimle, üst yönetimle e, personel arasında köprü görevini görür. Dolayısıyla çok kolay bir pozisyonda değildir. E, o yüzden e, bu bölümü girip mutlaka deneyimleyin ya da o bölümde çalışan kişilerle görüşün. E, sertifika da istediğiniz yerden rahatlıkla alabilirsiniz. Pek çok sertifika var, ücretsiz eğitimler var. LinkedIn'de sürekli insan kaynaklarıyla ilgili yazılar paylaşılıyor. E, bunları takip edebilirsiniz. E, bunun dışında güvenlik görevlisi bayan alımları neden olmuyor? üç aydır iş arıyorum. Ee, ben daha dün hangi firma hatırlamıyorum ama bay bayan güvenlik görevlisi arıyoruz diye bir ilan gördüm açıkçası. Ee, belki hani erkek adayları tercih ediyor olabilirler. Ee, daha yapılı, e, <laughs> iri oldukları için bilemiyorum ama e, bayan alan yerler de çok fazla var. Ee, Dolayısıyla yani siz başvurularınızı yapmaya devam edin. E, ümidinizi kaybetmeyin. Mutlaka dönüş yapacaklardır size de.
E, C V'de ilgi alanları kısmına yazılmaması gerekenler nedir sizce? Yani şöyle, kitap okumak, evet, işte müzik dinlemek, kitap okumak, sinemaya gitmek vesaire, bunlar e, yani çok klasik ama gerçekten sizin kitap okumak tutkunuz olabilir. E, bu konuda söyleyecek çok fazla sözünüz olabilir. E, hobileriniz, ilgi alanlarınız kısmına konuşabileceğiniz, söz edebileceğiniz şeyler yazın. Yani sinemadan saatlerce sohbet edebiliyorsanız, işte son çıkan filmleri takip ettiyseniz, e, favori yönetmeniniz varsa örneğin, e, bu sizin artık ilgi alanınızdır. Dolayısıyla hani e, klasik yazılan şeyleri e, çok klasik olduğu için e, sizin ilgi alanınız olamayacakmış gibi düşünmeyin. Ama e, yoksa yazmayın. E, çünkü özellikle yeni mezunlarda biz böyle tanımak için e, biraz sohbet ederiz. İlgi alanlarında da orada mesela dans etmeyi gördük örneğin. Aa, ne tarz dans ediyorsunuz? İşte profesyonel mi dans ediyorsunuz? E, halk, örneğin halk oyunları mı oynuyorsunuz? Ya da Latin dansları mı yapıyorsunuz dedik. Yo, hayır, ben işte öyle gittiğim düğünlerde dans etmeyi çok seviyorum dedi. Bu ilgi alanı değil. Hepimiz çünkü gittiğimiz düğünlerde dans ederiz. Ama özellikle bir alanda uzmanlaşıyorsa e, bu onun ilgi alanına girer. Örneğin işte dünyada e, Latin danslarında e, Cumhuriyet Kupası almış e, kişileri tanıyorsa, yaptıkları dansları biliyorsa, e, işte dans gecelerine katılıyorsa vesaire, e, bu onun ilgi alanıdır. E, keza kitap da aynı şekilde, e, işte son çıkan kitapları takip ediyorsa, yazarları e, edebiyat dünyasına hakimse bu onun ilgi alanıdır. Dolayısıyla yazabilir. İlgi alanı yoksa da yazmasın. Çünkü e, gerçekten insan kaynakları uzmanları ya da değerlendirici kişiler, mülakatı yapanlar çok fazla mülakat yaptığı için karşısındaki kişinin e, doğru mu yanlış mı söylediğini, e, yalan mı söylediğini, e, işte bir şey kıvırıp kıvırmadığını o kadar net anlaşılıyor ki sanki e, bilmiyorum hani hiç deneyimlediniz mi? Bir sınıfa girdiğiniz zaman e, öğretmen masasına geçince bütün sınıfı görürsünüz ya, orada hani bir gizli gizli bir şey yapsa bile e, aslında o fark edilir. Aynı o şekilde mülakat yaparken de e, verilen yanıtlarda böyle en ufak bir e, şüphe olduğu zaman e, o hissediliyor, fark ediliyor. yirmi beş yaş yeni meslek atılımı için geç midir? Hayır değildir. E, bu arada vaktimizin sonuna gelmişiz ama hani son olarak bunu da yanıtlayayım. Hayır değildir bence. Çünkü e, ben de sanırım yirmi beş yaşında daha e, akademisyen olmaya karar vermiştim. Yüksek lisans yapıyordum tezli. E, devam zorunlu olduğu için de çalışmıyordum. E, yirmili yaşlarımın sonlarına doğru e, işe alım alanında e, bir kurumsal firmaya girip çalışmaya başladım. E, bu şekilde de ilerledim. Yani Bugün yine bir çok güzel e, söylediler bir oturumda. Hem zamanımız çok az hem de çok uzun. Dolayısıyla e, siz çalışmak istiyorsanız, istekliyseniz e, özellikle yirmi beş yaş hiç geç değil ama belki hani otuzdan sonrası e, sıfırdan başlamak için e, birazcık daha zorlayıcı olur. Yani yaş ilerledikçe zorlayıcı olabilir ama geç değildir. Ee, Hümeyra Hanım, siz tabii ki bundan da bahsedebilirsiniz. E, dersler haricinde bir dergide görev almanız. E, bunu özgeçmişinizde mutlaka belirtin. E, sizi ön plana taşıyacaktır. Ben çok teşekkür ederim. E, vaktimizin sonuna geldik çünkü. E, mümkün olduğu kadar kısa ve net bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydası olmuştur. E, yeniden görüşmek üzere diyorum. E, bir sanıyorum on beş dakika sonra da yeni bir oturumumuz başlıyor. Hoşça kalın.